Evet. Doğup büyüdüğümüz bu mahallede gelip göremeyenler arkadaşlar için eee, çekmek istedim. Ben de uzun zamandır gelmiyorum. Fenerbahçe tesisinin olduğu yer. Oradan giriş yaptım. Evet, şu şekilde burada büyüyen arkadaşlar burayı bilir. Gerçekten şu anda çok duygulandım. Mahallemiz perperişan olmuş. Her taraf yıkılmış. Evet, çocukluğumuzun geçtiği park ve spor sahası. Evet, şu parkta çok oynadığımızı biliyorum. Şöyle durmak istiyorum. Evet, bu parkta çok günlerimiz gelip geçti. Yerine inşaat yapılmış. Evet, şöyle devam edelim. Şu kuru yemişçi çocukluğumda geldiğim bir kuru yemişçiydi. Hala duruyor. Hala duruyor ve bu sol tarafta bakkal vardı. Bakkal tamamen yerine yeni binalar inşa edilmiş. Evet, şu şekilde her taraf. Şurası kahveydi. Evet, şurası kahveydi. Her taraf yıkılmaya başlanmış, hatta yıkılmış. Bu sol taraf bizim e, Hacı Nuri Camisi. Evet, Hacı Nuri Camisi'nin önüne geldik. Şu şekilde cami burada mahzun bir şekilde kalmış. Etraf yıkılmış. Ee, bizim sokağın yerine, evet, şurası bizim sokaktı. Doğu Sokak. Doğu Sokak'ta oturan arkadaşlar yerinde böyle bir blok yapılmış. Tamamen kapatılmış. Evet. Ee, Doğu Sokak maalesef çok kötü bir duruma gelmiş. Evet, şöyle duruyorum.